Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates püresiyle kanat ızgara tadında kanat pişireceğim arkadaşlar. Bunun yapımını sizlerle paylaşacağım. Çıtır çıtır, ızgara tadında, lezzetli, tam kıvamında patates püresi nasıl yapılır bunları paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi sizlere patatesimi haşlayarak yapımına başlıyorum. 10 tane patatesimi ince ince doğradım. Üzerini açmayacak bir şekilde sıcak suyla pişirdim. İyice pişiriyorum çabuk ezilmesi için. Eğer suyu fazlaysa biraz süzebilirsiniz. Benimki tam kıvamında oldu. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bir çay bardağı zeytinyağı kullandım ben. Dilerseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Sıvı yağ kullanmamın amacı arkadaşlar, patates püresini uzun süreli kullanacaksanız katılaşmıyor. Bu yüzden sıvı yağ kullanıyorum. 1,5 çay bardağı süt ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bunu şöyle bir ezici yardımıyla iyice eziyorum. Sakın blenderla yapmayın, sakızlaşır. Sakız gibi olur. O yüzden bir eziciyle ezmenizi tavsiye ediyorum. Bakın böyle sulu gibi görünüyor ama sizlere kameramı kapatmadan son aşamasına kadar nasıl oluyor göstereceğim. Bakın böyle iyice eziyorum. Patates pürem tam kıvamında oldu, lezzetli. İyice eziyorum bu şekilde. Hiç pürüzsüz kalana kadar. Bakın püremin kıvamı bu şekilde oldu. 10 tane orta boy patates kullandım. Patatesinizin büyüklüğüne göre kıvamı değişebilir. Bu yüzden bu kıvam alana kadar biraz süt veya biraz yağ ilave edebilirsiniz. Şöyle valla arkadaşlar ben bir tadına bakmak istiyorum. Ekmeğimin üzerine şöyle biraz sürüyorum. Küçük bir dilim ekmek aldım. Üzerine biraz kırmızı biber, biraz nane, biraz da kekik serpiyorum. Şöyle bakın, gerçekten çok tatlı oluyor bu şekilde. Lezzeti çok güzel olmuş.
Kıvamını şöyle bir göstereyim sizlere. Tam kıvamında. Denerseniz olumlu veya olumsuz sonuçları yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi tavuklarımı hazırlıyorum. Bir paket kanat aldım. Kanadımın içinde birkaç tane de küçük but varmış herhalde arkadaşlar. Hepsini birlikte pişireceğim. Onlar da küçük olduğu için kanatlarla birlikte pişiyor. Şöyle bir çay kaşığı kırmızı biberle tatlandırıyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik koyuyorum. Bir çay kaşığı köri koyuyorum arkadaşlar. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Çok az koyuyorum çünkü kanatlarım derili olduğu için kendi yağını da salıyor. Farklı, daha fazla yağ koymuyorum. Bir yemek kaşığı soya sosu koyuyorum. Soya sosu lezzet veriyor arkadaşlar. Bir çay kaşığı soğan tozu veya sarımsak tozu ilave ediyorum. Elinizde hangisi varsa onu koyabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapaklı tencere veya tava hazırlıyorum. Şöyle hazırladığım kanatlarımı tavama yerleştiriyorum. Ağzını kapatarak hafif bir tarafı kızarana kadar bekletiyorum. Bakın arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Bir tarafı çıtır çıtır kızarıyor. Hem kendi suyunda pişiyor hem de piştikten sonra kızarmaya geçiyor. Kızaranları şöyle alt üst çeviriyorum. Uf, ne güzel kokuyor arkadaşlar. Burada olmanızı isterdim. Bu kokuyu duymanızı isterdim. Şöyle altını üstü kızaranları alt üst çeviriyorum. Bakın birer tarafları kızardı. Ağzını kapatarak iyice pişmesini sağlıyorum. Bakın altı üstü nar gibi kızardı arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun.
Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olmayı, yeni videolar için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Tavuğumun altını üstünü bu şekilde çevire çevire güzelce kızarttım. Çıtır çıtır, içi sulu sulu, lezzetli güzel olan bu tavuğumu. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Kanatları bakın arkadaşlar nasıl da güzel oldu. Böyle artık ocaktan alıyorum. Özel günlerinizde, misafirlerinizle, akşam yemeğinizde, öğlen yemeğinizde severek yiyeceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde servis yapıyorum.
Ki hiç olmazsa.
Servisi daha farklı yapabilirsiniz. Fırında kaşarlı mantar yaptım arkadaşlar.
Hı,
2 tane kaşar koyuyorum. Patates püresinden bir yemek kaşığı koyuyorum.
Akıl doktor değil mi? Aynen sakin değil.
Çok az da pilavla servis yapıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Yok be, ben zaten ince ince bir şey demezsin.
Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Yok yani. Gitti gidecek yani, anladın mı? Genç tabii canım diye. Anladın mı? Hep derdim, çok da verdim kavga işini gücünü.